Evrimciler bilimsel delillerle değil, süslü kelimelerle teorilerini kanıtlamaya çalışırlar. 3. Bölüm. Süslü kelimeler, anlaşılması zor Latince tanımlar, teknik karmaşık terimler, evrimci yayınların bol bol başvurduğu bir yöntemdir. Bu süslü kelimelerden bazıları şunlardır: Yakınsak evrim, paralel evrim, sıçramalı evrim, doğal seçilim, ortak ata, asimetrik mücadele. Ortak ata masalı. Evrimcilerin klasik bir izahı vardır ve tamamen demagojiye dayanır. İnsanların maymundan gelmediğini, maymunlarla ortak bir atadan geldiğini ileri sürerler. Darwin'in ortaya attığı bu yorumu günümüz evrimcileri hala tekrarlamaktadır. Sonuçta burada kastedilen maymuna benzer garip bir canlıdır. Bu iddiaya göre canlıların benzer organlara sahip olmalarının nedeni ortak bir atadan evrimleşmiş olmalarıdır. Evrimciler canlılardaki her benzerliği canlıların aralarındaki evrimsel bir ilişkinin kanıtı olarak yorumlamıştır. Oysa son 20-30 yıl içinde elde edilen bulgular durumun öyle olmadığını göstermektedir. 1. Evrimcilerin hiçbir evrimsel bağ kuramadıkları, bütünüyle farklı sınıflara ait canlılarda bile homolog, benzer organlar vardır. 2. Benzer organlara sahip canlılarda bu organların genetik şifreleri çok farklıdır. 3. Bu organların embriyolojik gelişim safhaları birbirinden çok farklıdır. Yani homoloji evrime hiçbir dayanak oluşturmaz. Darwin'in uydurduğu ortak ata kavramının geçerli olabilmesi için bu benzerliklerin kesinlikle genetik olarak çok benzeyen canlılarda olması gerekir. Ancak benzerliklerin genetik olarak birbirlerinden çok farklı canlılarda olduğu ortaya çıkmıştır. Goril ve patates kromozomlarının karşılaştırılması buna çok güzel bir örnektir. Evrim teorisine göre bu kadar farklı iki türün arasında genetik bir yakınlık olmaması gerekir. Ama gorilin ve patatesin kromozom sayısı 48'dir. Yani birbiriyle aynıdır. Diğer önemli bir nokta da hangi türe ait olursa olsun ileri sürülen tüm ortak atalar ne hikmetse yalnızca çizimlerden ve varsayımlardan oluşmaktadır. Bilimsel yayınlarda da bu çizimler gerçekmiş gibi çizilip süslü bir sunumla sergilenerek insanlar üzerinde etki oluşturulmaya çalışılır. Sonuç. Bütün bu örnekler ve kelime oyunları ile insanlara empoze edilmeye çalışılan evrim teorisinin amacı, insanları düşünmeyen, tabiata güç vererek Allah'tan başka şeyleri ilah edinmelerini hedefleyen bir dünya oluşturmak olduğunu kanıtlamaktadır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği ve sizin ile babalarınızın isimlendirdiği, düzüp uydurduğu bir takım isimler, düzme tanrılar ve kurallar adına mı benimle mücadele ediyorsunuz? Öyleyse bekleye durun, şüphesiz ben de sizlerle birlikte bekleyenlerdenim. Araf Suresi 71. Ayet.